Merhabalar, bu bölümde e, diğer modelleri oluşturmaya ve ilan tablosuyla ilişki kurmaya ilişki kurmaya amaçlayacağız. Burada görüldüğü gibi birden fazla ilanımıza ait özellikleri barındıran tablolar mevcut, modeller mevcut. Burada da ilişkilerini görüyoruz. Şimdi ben vakit kaybetmemek için bu tabloların, bu modellerin her birini oluşturdum. Şöyle ki bir collections adında bir dosya oluşturdum. Models'in içinde gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bunu şunu sileyim. Bunu buraya init ettim arkadaşlar. Import ettim. Çünkü neden? Make migration ve migrate ettiğim zaman, make migration ettiğim zaman migration dosyası oluşturması için init'e eklemem gerekiyordu. Burayı biraz inceleyelim. E, frontal e, cephe bilgisini veren modelimizdi. Görüldüğü gibi eklendi. Daha sonra bu evin iç özellikleriyle ilgili bilgileri barındıran yer. External feature dış özelliklerini, locality'si e, konumunu, nereye yakın olup olmadığını, transportation ulaşımı, landscape vardı. E, bu evin manzarası ile ilgili bilgileri tutuyor. Bir de suitable for disabled, e, engelli vatandaşlar için e, rahatlık, kolaylık, onları barındıran bilgiydi. Bu her bir modeli aldım ben. Buraya dahil ettim gördüğünüz gibi. Import ettim. Bir önceki derste models nokta advertise import etmiştik. Şimdi de burada collections'larımı, yani özelliklerimi burada import ettim. Bu eksik kalan şey burada bir ilişki barındığı için ilişkilerini eklemem lazımdı. Bunu ekleyelim birlikte. Collections dedim. İlk olarak frontal ekliyorum. Models nokta many to many field diyorum ve hangi field'la ilişkilendireceksem hangi modelle şu şekilde import ediyorum arkadaşlar. Bu benim daha çok hoşuma gidiyor. Ee, advertise nokta advertise diyoruz. Yani buraya hiçbir şekilde import etmeden modelimizi gördüğünüz gibi buraya dahil ettik. Pardon, bu kendine oldu. Kendine değil bu. Advertise nokta e, frontal diyecektik ve dedik. E, many to many'li field'larda null true diye bir seçeneğimiz yok arkadaşlar. Zaten default olarak kendisi true, e, null oluyor. E, içine bir değer ekleriz veya eklemeyiz. O yüzden herhangi bir ibare eklememize gerek yok burada.
Şunun aynısından birkaç tane kopyalıyorum. Daha sonra e, iç cephe bilgisi, iç pardon iç özellikleri, interior feature dedim. Models nokta interior feature dedim. Daha sonra exterior feature, e, dış cephe ile alakalı, pardon dış cephe demişim, dış özellikle alakalı exterior feature. Daha sonra locality, advertise nokta locality diyorum. E, transportation, transportation, port, transportation doğru yazmışız. Transportation ilişkisini de ekledim. Landscape kaldı. Landscape diyorum. Doğru yazdık mı? Evet. Landscape ve son olarak da e, suitable for disabled diyorum ve advertise nokta suitable for disabled dedim. Şimdi bu ilişkileri model üzerinde oluşturduk. Database'e göndermemiz lazım. Bunun için Virtual Environment'ımı aktif ettim arkadaşlar, görüldüğü gibi. Database'imi de gördüğünüz gibi hazır halde tutuyorum. Docker Compose up dediğim zaman e, container'ım ayağa kalkıyor. Şimdi e, Python bakalım, L S çektim. manage nokta P Y dosyasının olduğu yerdeyim. Python manage nokta P Y make migration dediğim zaman görüldüğü gibi benim için bakın önce yeni modelleri oluşturdu. Daha sonra advertise yani ilan modeline bak. Add field suitable for disabled to advertise. Yani advertise modeline bir field eklenmiş görüldüğü gibi. Bunları database'e gönderelim. Python manage nokta P Y migrate dedim. Artık benim migration'larım arkadaşlar, yani şu oluşan migrate dosyamı az önceki hemen göstereyim. Az önceki migrate dosyamı görüldüğü gibi database'e göndermiş oldu.
Bunları artık şurada da gösterelim. E, dünkü gibi admin sayfasında gösterelim. Import edelim. Suitable for landscape, transportation, locality, exploratory, interior, frontal. Bunları import ettim. Her birini teker teker ekleyelim arkadaşlar. Suitable for disabled, landscape, transportation, locality. Şu an rastgele ekliyorum bunları. Hani aslında bir sırası olsa güzel olurdu. Interior, feature. Ne kaldı? Frontal kaldı. Şimdi bir sunucumuzu ayağa kaldıralım. Python manage dot py run server localhost beş bin diyorum. Görelim tablolarımız oluşmuş mu oluşmamış mı? Localhost localhost beş bin slash admin demem lazım. Bakın burada e, her bir zaten kendisi alfabetik sıraya göre sıralamış gördüğünüz gibi. Oluşturduğum tüm modelleri görüyorsunuz. Ve burada isimleri var. Şu an boş her biri. Boş ama birazdan o boşluk gidecek arkadaşlar. Şöyle ki dersin başında ben e, cephe bilgisi için bu bilgileri, e, iç özellik için bu, dış özellik için bu. Bunların her birini oluşturdum. Şimdi bir manage command yazacağız. Bu manage command ile ilgili modellerimizin e, satırlarına kaydekleyeceğiz. Yani ilgili modellerimize kaydekleyeceğiz özetle. Bunları sahibinden nokta com'dan aldım açıkçası. Dediğim gibi orayı referans alıyorum model olarak da. E, onlar ona benzer iş çıkarmaya çalışıyorum. Tabii ne kadar hani benzerse. Şimdi dilerseniz manage command oluşturmak için advertise'ın içine e, Python package manage management diye bir e, dosya oluşturuyorum. Daha sonra bunun içine commands adını verdiğim komut dosyalarımın bulunduğu yere ekliyorum arkadaşlar. Şöyle ki emin olalım, Django manage command diyelim. Hatta hiç oradan gerek yok. Emin olamadım çünkü. Daha önceden yazdığım projelerden birine bakabilirim buradan. Repositories, Docker Django e, albüm, evet, management commands, management Commands. OK. Şimdi şuradaki her bir değere göre ben ilgili modellere insert yapacağım. Yani ilk defa sizle database'e kaydetme işlemini gerçekleştireceğiz burada. Bir tane Python dosyası oluşturuyorum. Ee, ne olsun bunun ismi? All collections create diyelim. Tüm koleksiyonların e, şöyle diyelim. Generate item ya da generate ne diyelim? Collection diyelim. For advertise diyelim. İlan için. Tamam. Bunu dedikten sonra from django nokta core management'tan import base command'ı import ettim. Geldim, class command dedim arkadaşlar. Base command'ı kalıtım aldıktan sonra e, bir özel fonksiyonumuz var. Def handle. Bununla birlikte burada tüm işlerimizi bu burada yürüteceğiz aslında biz. Ee, birazdan göreceğiz çağırdığımız zaman. Şimdi ben şu her bir datayı olduğu gibi alıyorum buradan. Bu bizim için geçici bir template'ti çünkü. Aldım ve her birini buraya yapıştırdım. Daha sonra ben bunları modellere create edeceğim için her bir lazım olan modelimi import edeceğim. From e, advertise nokta models'tan import frontal, e, interior, exterior, locality, transportation, landscape ve suitable'ı ekledim gördüğünüz gibi. Daha sonra her biri için bir döngü yazacağım. E, for transportation için şöyle ki tanımlamadı, tanımladığım her bir döngüyü çağıracağım aslında. E, frontal values. Şöyle bir sizle metot yazalım. Metodun içine yollayalım bunları. Daha güzel olur. Def e, def create collection diyorum. E, burada modelin modelin ismini isteyelim biz. Model ismi ve listi isteyelim. Items diyelim ya da. If model name eşit eşittir frontal ise Şunu yap diyelim. Elif model name eşittir interior feature ise şunu yap diyelim. Daha sonra ya da bu çok şey olur arkadaşlar. Biz direkt şunu yapalım. Direkt model model class diyelim biz ve items diyelim. Buraya her bir modeli yollayalım ve modele göre değerimizi oluşturalım. Daha güzel olur o. Şöyle ki for item in items dedim. Model class nokta objects nokta create diyorum. Name eşittir item diyorum arkadaşlar. Şimdi buradan ben şuradaki her bir itemi göndereceğim ve collection'ımızı oluşturacak bizim için. Şöyle ki daha iyi anlayacaksınız şimdi. Class'ımızı, metodumuzu çağıralım. Self nokta create collection diyorum. Ee, in frontal frontal modelim neydi benim? Ee, şu cephe modelim. Alıyorum bunu arkadaşlar. Buraya ekledim. Yani class parametre olarak verdim ve frontal value'mu görüldüğü gibi gönderiyorum. Aynı şekilde interior için de bunu yapacağım. Interior feature, exterior feature, exterior feature, locality, locality. Yani her bir özelliklerime göre gördüğünüz gibi ekliyorum. Transportation, transportation ve son olarak landscape, e, pardon son değilmiş. Landscape modelimi çağırıyorum ve son işlemimi de dahil ediyorum. Ve bu şekilde her biri için gidecek nesnemizi oluşturacak. Yani class'larımızı parametre olarak verdik burada gördüğünüz gibi. Kaç dakika olmuş? on beş. Şimdi bu işlemleri de yapıp bitirelim bu videoyu. Ne yapacağız şimdi? Manage command'ımızı çalıştıracağız. Şöyle ki Python'daki tüm manage command'ları görmek için projemizdeki manage nokta py help diyoruz. Bakın, az önce biz bir generate collection for advertise adında e, bir e, manage command oluşturmuştuk. Şimdi bunu çağırdığımız zaman eğer bir hatamız yoksa Evet, bir hatamız yok. Çalıştı. Şimdi bakalım nasıl çalıştığını nasıl anlayacağız. Python manage dot py run server localhost beş bine geri gidiyorum. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş. Tekrardan gittim. Bakın. Benim o çalıştırdığım manage command ile birlikte her bir e, mesela cephe bilgisi eklenmiş gördüğünüz gibi. E, sonra dış cephe bilgisi eklenmiş. Pardon, bu bu iç cephe, external interior feature, dış cephe. Daha sonra landscape, şehir, park, işte yeşil alan, bilmem ne bilmem ne. E, suitable for disabled, engelliler için olan bilgiler eklendi. Ve transportation, ulaşım bilgileri eklendi. Şimdi ne, ne olacak yani bununla? Bakın, biz ileride bir gün e, ilan eklemek istediğimiz zaman bakın artık e, şöyle bilgiler geliyor. Interior feature, işte şunları şunları seçeceğiz biz. İşte external feature bunlar bunlar bunlar. İşte ulaşım bunlar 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 diye gördüğünüz gibi eklemiş olduk. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki derste adres bölümüne geçeceğiz. Bir sonraki derste görüşürüz.